Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, bu arada kamera çarpılıyor ha. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir site buldum. Harika bir site. Acaba bu kamerayı kullanmasam mı? Neyse. Neyse. Işığı yanarsa acaba ne olur? Uykusuz kaldım. Ee, bir para kazanma şeyi diye bir şey başlattım arkadaşlar. Ee, şimdi para kazanacağımız sitelere şey yapacağız. Haydi videoya geçelim. Videoya geçemedik. Hadi. Niye olmuyorsun? Tamam, ben burayı montajlarım kesin. Ben montajlayamam. Devam edelim. Lan şu kameranın ışığı gözümü alıyor. Buraya bakıyorum bir yandan. Kamera çok sıkıntılı ya. Acaba şöyle... Aa, burada ben bir tane daha küçük ben oluştu. Neyse durduralım bir şunu ya. Dur. Da dur. Neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Sitemizin adı neydi? Takip kazan nokta com. Hemen girdim burada. iki bin altı yüz puan biriktirdim. Mesela bugün sırf bunları işleyeceğiz. Sonra diğer sitemizin adı. Diğer sitemiz, diğerlerini ayrı çekeceğim tabii ki de. Ne çekersek olmaz. Linkini bırakır mıyım? Bırakırım herhalde. Referans linkini bırakırsam çok güzel olur. Ha şuralar niye şöyle ya? Çok sinir bozucu.
Bilgisayar kasıyor mu, kasmıyor mu belli değil ya. Daha siteye giremedi. Girdi. Basalım. Ne arkadaşlar, bu arada daha yeni kamerayla şey yapmaya başladım. Kamera bozuktu, tamir edildi. O yüzden daha yeni yeni kamerayla çekeceğim. Bu arada ee, aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın. Videonun iyi mi kötü mü olduğuna dair. Ve, ve neler gelmesini istiyorsanız şey olur yani. İşte, gördüğünüz üzere arkadaşlar burada iki bin altı yüz seksen altı puan oluştu. Şurada. Ee, ve bu sıfır altı kuruş değil. Bu altmış kuruş da öyle gösteriyorlar bunu. Sitemizde şöyle bir şey var mesela. Buradan ee, abone oluyorsunuz, kapatıyorsunuz, şey oluyor. Ee, site, abone olduktan sonra size puan veriyor. İzliyorsunuz, abone oluyorsunuz, puan veriyor. İzliyorsunuz. dört bin saat. Bunu bilmiyorum. Otomatik video izle. O daha şey, onu hiç açamadım. YouTube yorum da var. Beğenmeme de çok bir şey var mı bilmiyorum, bakalım. Beğenmemede ne var? Hala ışığı. Bakalım. Şurada evet işte varmış. Beğenmeme de varmış yani. Sonra Brave Browser'da arkadaşlar şu Brave Browser. Buradan giriyorsunuz. Ee, tam sitenin şu yıldız olan yerinde. Benim kafamın arkasında kaldı o. Bu arada. Bakın bat bakiye çekme. E, bat üretiyorsunuz. Bir bata oluştum bir T L. Siteye bağış yapmak için bir bat. Ama bayağı zor üretiyor ona göre.
Sonra reklam diye çık. Ben bunu hiç, hiç şey yapmadım ama en çok görevlerden para kazanıyorsunuz. Ee, video çek kazan var. Bunu ben yaparım şimdi. Çekiyorum videoyu. Battıktan sonra kazanırız. Ee, bir de arkadaşlar tanıt kazan varmış. Ee, bir de arkadaşlar paranın nasıl şey yapıldığını göstereyim. Şöyle gelelim. Geldikten sonra hesabım, para yatır, para çek, pa- market, aldığım ürünler, jetonu paraya çevir mesela. Ya ben çevirmeyeceğim. Sadece gösteriyorum. Benim iki bin altı yüz seksen altı param var. Gördüğünüz üzere iki bin altı yüz seksen altı altmış kuruş. Bakalım yazalım şuraya. iki bin altı yüz seksen altı. elli dokuz kuruşmuş. <laughs> Neyse altmış kuruş say saysak şey olur. Buradan sonra e, Papara veya İnnal var mı falan bilmiyorum ama ben Papara hesabım olduğu için Papara'yla gayet kolay rahat bir şekilde şey yaparım. Bunun diğer videosu da gelir. Para yatırdıktan sonra şey yaparım. Bir de Milli Piyango falan varmış. Bunlara hiç bulaşmadım. Zaten TikTok kullanmıyorum. Twitter belki bir gün yaparız. Ee, şu Instagram'ı iki kere mi ne, kaç kere mi, iki kere mi, kaç kere kullandım hatırlamıyorum ama o da var yani. O da güzel. Kayıta da bakalım da. Kayıt yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bu seri bittikten sonra kum saati serisi gelecek. Ee, kum saatine, kum saatim var. beş dakikalık kum saatine uyarak video çekmeye çalışacağız. Ne kadar kısa olursa o kadar iyi. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.